Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Bakan Fidan'dan son dakika Avrupa Birliği mesajı geldi. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Avrupa Birliği üyelik sürecine ilişkin son zamanlarda Avrupa Birliği'nde vize konularında ciddi sıkışma olmaya başlamıştı. Avrupalı meslektaşlarımızla bunu epeydir müzakere ediyoruz dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avrupa Birliği Komşuluk ve Genişleme Komiseri Varhelyi ile ortak basın toplantısı düzenledi. Avrupa Birliği Komşuluk ve Genişleme Komiseri Varhelyi ile Türkiye'nin aday ülke statüsünü ve genişleme ile ilgili konuları görüştük. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi gerek. Bu konuda prensiplere anlaştık. Vize meselesinde iki aşamalı çalışıyoruz. Birincisi Avrupa Birliği Türkiye arasında vize serbestliğine gidilmesi. Bu konuda eksik kalan hususların tamamlanması konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Amacımız vize serbestisinde Avrupa Birliği ile müzakereyi tam anlamıyla başlatmak dedi.